Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İki gündür güzel haberler veriyoruz. Hem zorunlu emeklilik kaldırılıyor hem on iki ay maaş alamayan geçici işçi arkadaşlar on iki ay maaş alacak. Bu iki müjdeyi verdik. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de muhalefet partileri iktidarı sıkıştırmaya devam ediyor. Kadro konusunda C H P Milletvekili Burcu Köksal bugün söz aldı ve onun açıklamalarını sizlere yansıtacağız. Şimdi arkadaşlar, bütün taşeron işçi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Bakın on iki ay maaş cepte, zorunlu emeklilik kaldırılıyor. O da cepte. Taşerona kadroda da eksik yedik olmadan birlikte başaracağız. Kanala abone olun, kanalı büyütün arkadaşlar.
Belediye şirket işçileri, karayollarında çalışan taşeron işçiler, dört Aralık şartına takılan altı yüz doksan altı sayılı K Y K mağdurları, P T T'de çalışan taşeron işçiler, hastane dezenfeksiyon, sterilizasyon, H B S bilgi işlem, laboratuvar, yemekhane, tomografi ve M R çalışanları, kitlerde çalışan bütün taşeronlar, kamu çağrı merkezi taşı-, çalışanları, yüzde yetmiş şartına takılanlar, özel idare çalışanları, sosyal tesis çalışanları, diş protez ve fizyoterapistler, vakıf personelleri, biyomedikal teknikerleri kadro bekliyor. Kadro bu insanlar için bir lütuf değil, haktır. Giderek A K P iktidarı kadro vermezse de hiç merak etmeyin. İktidarınızda, iktidarımızda hiçbir taşeron işçi kalmayacak. Herkese kadro verilecektir. Belediye